Emredersiniz komutanım.
Eksiğimiz var mı?
Hayır komutanım, Emre ile Galip'in raporu da tamamdır. Eksik değiliz, hazırız.
Tamam, diğer ayrıntıları konuşuruz. Yarın sabah bütün timi istiyorum.
Emredersiniz.
Şu an gitmiyorsun değil mi? Gitmedin söyle.
Yarın için konuştuk. Oh, vallahi pazarları çok seviyorum biliyor musun? Annemin evhamından uzak, Serdar'ın mangalından uzak, Galip'in türkü kursundan, Bayram'ın ketesinden, Kubilay'ın çenesinden uzak. Oh be.
Kubilay?
Kubilay?
Sen bugün Kubilay'la mı görüştün?
Ha, Kubilay bizde. Herkes bizde. Bizim ev işgal altında bildiğin.
Ha sen o yüzden koştur koştur fakülteye geldin öyle. Ne anlattı Kubilay sana? Ne fitledi?
Hiç. Hiç yani hem bir şey demese bile.
Demesi öyle mi? Sen o yüzden adamlara öyle yavru kurt dedin. Şimdi anlıyorum Kubilay, alacağın olsun senin, gösteririm ben sana günü. Sana da gerçekten yazıklar olsun Kaan. Şu an çocuk gibi davranıyorsun.
Ya tamam canım da şimdi hem kim olsa dokuz tane adamla toplantıdan çıkan bir hanımefendiye gidip bir bakar. Yani kim olsa. De Allah'tan ben öyle biri değilim tabii.
Sen, sen öyle bir adam değilsin ha? Sen hiç kıskanç bir adam değilsin yani. Sen var ya Kaan, sen kıskançlıktan kudurursun, kendini boğarsın. Normal hayatta yüzbaşı olabilirsin ama kıskançlık konusunda generalsin. Hatta ordu komutanısın. Hatta en büyük rütbe neyse osun sen.
Aslı bağırmasana, millet bize bakıyor.
Kim olsa bakarmış öyle mi? Dokuz adamla bir kadına kim olsa bakarmış. Gerçekten yazıklar olsun sana.
Ya kızım sesini yükseltmesene.
Yükseltirsem ne olur?
Değer verdiğimiz için yapıyoruz herhalde değil mi? Lafı abuk subuk yerlere çekip durma.
Abuk?
Evet abuk. Yanındaki o herifler gibi. Susak herifler.
Ne?
Ne ne? Susak.
Susak ne?
Böyle ne bileyim canım, böyle lavuk gibi bir şey işte susak. Ya hem tamam anladık toplantıyı. Kahvaltı ne oluyor be kadın? Ha? Dokuz tane adamla kahvaltı ne demek oluyor?
Ne kahvaltısı ya? Bunu nereden çıkarıyorsunuz? Yok, yok sen gerçekten normal değilsin.
Değilim, normal değilim. Ben normalleri de sevmem zaten. Ben böyle biriyim. Böyle kabul edeceksiniz. Hem ayrıca o lavuklara söyle. Anladın mı? Sana bir daha tereyağı sürmeye kalkan biri olursa ben onu bulurum. O tereyağını alırım onun.
Ee devam et.
Ne e'si? Anladın sen onu. Kızım kimse sana tereyağı süremez.
Ekmeğine. Ekmeğine süremez tereyağını.
Bana güvenmeyi öğreneceksin yüzbaşı bozok.
A- Ya nereye gidiyorsun? Aslı. Aslı nereye gidiyorsun?
Bak yanmış. Yok. Onlar kavga falan etmezler teyzeciğim. Etmezler. Yani bırak kavgayı. Ben daha var ya daha böyle birbirlerine sert sert baktıklarını bile görmedim yani. Böyle nasıl bir anlayış, nasıl bir karşılıklı saygı, nasıl böyle mıyış mıyış bir sevgi şeysi anlatamam yani.
Ay dilini ısır çocuğum. Ay nazar değmesin inşallah. Pü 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 pü.
Vallahi maşallah maşallah. Birbirlerine çok yakışıyorlar Selver abla. Bence kavga mavga hiç etmesinler.
Ay kızım ben kendi oğlumdan korkuyorum. Sabah görmedin mi daha surat bir karış, bir ışım çekti gitti.
Domatesler geldi. Yüzünde kömür lekesi var.
Nerede?
Şurada.
Allah. Ama bir dakika, biz bu ilişkiye çok emek verdik teyzeciğim. Özellikle ben bayağı bir emek verdim yani. Ben bu ikisini akıllandırayım diye ömrümden ömür gitti ya. Şimdi gidip de bir çuval inciri de berbat etmelerine izin veremem yani. O iş bende bende.
Ay Allah razı olsun çocuğum. İnşallah. Hadi bakalım.
Kavurma koydum tasa, am yar, paşam yar, doldurdum basa basa, di gel gel. Doldurdum basa basa, di gel gel. Benim yarim çok güzel, am yar, paşam yar, azıcık boydan kısa, di gel gel. Azıcık boydan kısa, di gel gel. Haydi haydi hopla gel, di gel gel. Fistanını topla gel, di gel gel. Hey hey! Hey! Haydi yeğen hadi. Haydi haydi hopla gel, di gel gel. Fistanını topla gel, di gel.
Komutanım.
Otur Bayram, otur.
Hoş geldin. Gel buyur.
Hoş bulduk.
Çay getireyim mi komutanım, içer mi?
Yok sağ olasın. Teşekkürler. Ee ne yaptınız?
Ne yapalım komutanım? Muhabbet şamata işte. Bizim adamların her zamanki hali biliyorsun. <laughs> Galip köfteyi yakmış. Serdar Üsteğmen'le Murat Teğmen birbirine girdiler bu şey için. Neydi o? Ya şey var ya. Hmm. Ya neydi komutanım ya bu şey? Ya hani bu şey var ya, domates şeysi, domates şeysi. Hani böyle sıkıyorum vırt vırt vırt. Neydi onun adı?
Ketçap.
Ha, ketçap. Ketçap için.
Lan Bayram Bayat ne numunelik herifsin ha. Ketçap bile tarifle buluyorsun.
Ya niye komutanım ya? Alışmadık dondurur mu? Durmaz.
Eyvallah.
Benim kafam almıyor öyle şeyleri. Yani istemiyorsan ben öğrenmem. Ee, sen ne yaptın komutanım?
Ben ne yapayım? Aynı. Bir şey yapmadım yani.
Kavga mı ettin kızla?
Nasıl anladın?
Ya bunu anlamayacak ne var komutanım? Evden çıktım barut gibi. Yani kusura bakma da az çok tanıyoruz yani seni.
Ya ben böyle sinirleniyorum. Kızıyorum bir şeylere. Yükseliyorum sonra. Ama sonra kavganın sebebine bakıyorum. İncir çekirdeği. Ben bilemedim be Bayram. Çözemedim yani.
Ya bunda çözemeyecek ne var komutanım ya? Ya ya bunun yarısı aşk meşk, yarısı da kavga dövüş ya. Yorma kafanı bu kadar. Ha yani ben gerçi çok da tecrübeli değilim bu tür konularda ama benim bildiğim bu yalnız. Komutanım yaklaş. Benim Hatice'den ne önce ne de sonra başka biri olmadı biliyor musun?
Yok artık lan.
Yeminle ya.
Yeme oğlum beni.
Vallahi billahi komutanım ya. Ya hem nasıl olsun ki? Ortaokul üçüncü sınıfta Hatice'me aşık oldum ben. Ondan sonra Çankırı Astsubay Okulu'na gittim. Oradan kıtaya gittim. Oradan da dağa gittim. Yani yiğitliğimizden değil ha. Görmedik ki komutanım.
Helal sana be.
Ha, bizim bu şartlar altında Hatice ile aşk kelebeği olmamız lazım değil mi?
Yani.
Ama nerede? Geç gelirsin suç. Erken gidersin suç. Gece horlarsın suç. Sofraya pijamalı oturdun suç. Ama olsun komutanım ya. Biz Hatice'mle bir elmanın iki yarısı gibiyiz. Bir savaş, bir barış. Başka ne olsun komutanım? Böyle sürüp gidecek işte.
Keşke bütün savaşlarımız böyle olsa be Bayram.
Keşke.
Yarın işimiz çok başçavuşum. Hadi Allah rahatlık versin.
Sağ ol komutanım. Sana da Allah rahatlık versin.
Sağ olasın.
Keşke bütün savaşlarımız böyle olsa. Öyle ya.
Bayram! Bu çorapların ayakkabının içinde ne işi var Bayram? Ay ya kırk kere söyledim sana rastgele atma şunları etrafa diye. Bayram!
Geldim Hatice, geldim. Geldim, bağırma, geldim.
Ah.
Üsteğmen Savaş Aydoğan. Hoş geldiniz komutanım.
Yüzbaşı bozuk, sağ ol kardeşim.
Emri alınca hazırlığımızı yaptık komutanım. Buyurun.
Eyvallah. Serdar, Emre ve Galip al. Bütün mevzileri kontrol edin. Nöbetçi sayısından emin olun. Sızma noktalarına da bakın, oldu mu?
Emredersiniz komutanım.
Üsteğmenim, en yakın operasyon ne zaman?
Yarın yolda mayın araması yapacağız komutanım.
Tamam. Murat.
Emredin.
Turan Selçuk'u al. Arama yapacak timle buluş, bilgi al.
Emredersiniz. Turan Selçuk, hadi.
Kürşat. Bayram ve İlyas'ı al, karakolu kontrol et.
Emredersiniz komutanım.
Komutanım, istihbarat ciddi galiba. Öyle mi?
Biz ciddi olalım da Üsteğmenim. Varsın istihbarat boş çıksın. Bana çay ısmarladı.
Emredersiniz komutanım. Buyurun odama çıkalım.
Dikkat! Tanrımıza hamdolsun. Tanrımıza hamdolsun. Milletimiz var olsun. Milletimiz var olsun. Komutanım. Afiyet olsun.
Afiyet olsun. Kürşat Teğmen. İyi misin?
İyi. Fena değil.
Geldiğimizden beri yüzün düştü. Bir şey yok değil mi?
Ben buralara gelince pireleniyorum da biraz. Geçer.
Yalnız yemek on numara olmuş.
İlyas, abartma istersen ha.
Yani bana iyi geldi komutanım.
Ha? E, güzel. Gece nöbetine yollayalım İlyas'ı Galip. On numara.
Hem eritirsin.
Komutanım. Hı. Yemekten sonra çocuklara katılıyor muyuz? Çok iyi çalan bir askerimiz varmış. Ne çalıyordu Selçuk?
Gitar çalıyormuş komutanım ama dehşet çalıyor diyorlar.
Yapma ya. Hmm. Bakarız.
Bizdeki sosyalliğe bak ya. On numara. Sınırın sıfır noktasındayız. kırk beş tane sap, gitar dinletisi. Efsane.
Komutanım, komutanım.
Ne oldu başçavuşum?
Hareket emri komutanım.
Görüntü mü alınmış?
Yok, uyuşturucu ihbarı. Hadi beyler açıldı.
Köy nasıl bir yer?
Daha gidiş gelişine çok müsait komutanım. Sınır köyü.
İstihbaratın sağlam mı?
Sağlam komutanım.
Tamam. Sen operasyonunu yap. Biz de olası bir baskına karşı tedbir alalım.
Anlaşıldı komutanım.
Ayrı yollardan gideceğiz ama irtibatta kalacağız, anlaşıldı mı?
Emredersiniz komutanım.
Hadi Allah yardımcın olsun.
Komandolar! Araç bin!
Onur. Adı ne bunun?
Duman komutanım.
Narkotik mi?
Mayın da bulur komutanım. Acayip akıllıdır. Burada elimiz ayağımız o bizim.
Abi çok güzel değil mi ya?
Sen çömez, yorum yapma.
Emredersiniz komutanım.
Kılıç gidiyoruz.
Beyler, dağdan sızma olabilecek noktaları tutacağız. Hızlı ve sessizce. Hadi.
Anlaşıldı komutanım.
İkiniz şu tarafa. Orhan, Ahmet, evin arkasını tutun. Sinan, çıkarın şunları dışarı.
Evdekiler, ellerinizi başınızın üzerine koyun ve dışarı çıkın. Acele edin. Tekrar söylüyorum. Ellerinizi başınızın üzerine koyun ve derhal çıkın.
Evi kontrol edin. Dikkatli olun.
Bul oğlum, hadi bul. Zor. Aferin sana. Sen bir tanesin aslanım benim. Tut. Sen bir tanesin. İşte burada. Bingo. İşte bu oğlum, işte budur ya. Hadi. Gel.
Komutanım. Büyük bulduk komutanım. İçeride çuvallar dolusu var bundan.
Komutanım, arkada bir sürü Hint keneviri var. Tarla resmen komutanım.
Başınız belada lan sizin. Başınız ciddi belada.
Heval. On kişiler. Baskın yapacağız.
Malı hemen çıkartın oradan. Sakın malın başına bir şey gelmesin. Hesabını hepiniz verirsiniz.
Tamamdır. Hadi hadi.
Kılıç. Ateş serbest.
Borcunuz kapanmıştır Selçuk Bey.
Aferin lan çömez.
Sağ ol komutanım.
Anlaşıldı. Savaş, sen ne durumdasın?
Komutanım, maden bulduk resmen. Bu son yılların en büyük partisi komutanım. Nereye el atsak çıkıyor.
Hadi gidip işimizi bitirelim o zaman.
Anlaşıldı komutanım.
Malları almışlar.
Ne diyorsun sen?
Hepsini.
O kadar adam gitti o köye. Ne halt etmeye gittiler? Ne oluyor anlat.
Beş ölü vardır. İki üç tane de yaralı.
Geveleyip durma adam. Ne oldu?
Komando. Afi'nin ambarına çökmüş. Bizimkiler destek için giderken pusu yemişler.
Biz pusu yemeyiz. Biz pusu atarız.
Yalnız
Yalnız ne?
dün karakola sekiz on asker geldi dediler. Bunlar onlar mı? Bilmiyorum.
Hiç şüphen olmasın, onlardır.
Şimdi hemen git. O adamların başındaki salağı al. Hemen bana getir. Hemen! Onlar dediğin kim?
Bordo Bereliler. Belki de albay senin hamleni karşılıksız bırakmak istememiştir. Ne dersin?
Berelerinin rengi umurumda bile değil. Albay ya da bir başkası. Eğer biri bana cevap verecekse masaya sekiz askerden fazlasını sürecek. Şimdi git. Karakolu sen gözetleyeceksin. O malları geri alacağız.
Geri mi alacağız?
Evet, geri alacağız.
Üst çavuşum, nöbet için uzman arkadaşları görevlendirin. Hem içeride hem dışarıda ikişer kişi. Tutanağı hemen hazırlayın. Savcı bey gelene kadar şu lanet şeyin başına bir şey gelmesin.
Emredersiniz komutanım.